Efendim öncelikle hepiniz bu iftar programımıza hoş geldiniz. Efendim onur verdiniz, şeref verdiniz. Sağ olun, var olun. Efendim hemen size dönüyorum ve sizden sorularımızı almaya gayret ediyorum. Beyefendi buyurunuz.
Hocam, evlenmek üzere olduğumuz bir kızdan ayrılıp onun ablasıyla evlenmek nasıl olur?
Çirkin olur o. Evet. Delikanlı.
Ben küçüklüğümden beri Türkiye'de birisini çok seviyorum. Böyle Türkiye'de ünlü. Bu biraz size daha önce sorulmamış bir soru yani programı.
Tamam.
on yıldır bu programı yapıyorsunuz ama.
Ama adını söyleme bari ha.
Adını söylemeyeyim, tamam.
Ha söyleme adını.
Yani Türkiye'de ünlü Acun Ilıcalı gibi. Acun Ilıcalı yani. Ay, kaçırdım ağzımdan. Onun kalbinde hissetmesi için ne yapmam gerekiyor? Böyle bir dua var mı İslamiyet'te? Acun Ilıcalı'nın kalbinde beni hissetmesi için, yani hissetmesi için bir dua var mı İslamiyet'te?
Dominik'te önemli bir oyun, araba oyunu ve kazanan... Aa! Şaka mı bu abi?
Evet. Delikanlı.
Akşamlar hocam.
İyi akşamlar delikanlı.
Nasılsın?
Ellerinden öperim. Sağ ol.
Korkularımı yenmek için ne söylemeliyim?
Ne tür korkuların var senin? Neden korkuyorsun?
Kötü rüyalar görüyorum.
Mesela ne görüyorsun rüyanda?
İki gün dinozor gördüm.
İki tane dinozor gördün.
Gerçek sandım.
Ne zannettin?
Gerçek.
Ha, gerçek zannettin. Ama sen çok dinozor izliyorsun. Doğru mu? Te- televizyonda.
Sizi de izliyorum.
Beni izliyorsun. Ben dinozor değilim ki. <laughs>
Sizi sizi.
Tamam, beni, beni izliyormuş. Yani ben dinozor izlemiyorum diyor. Sizi izliyorum diyor.